Çok.
Anlaşma belgesinin çok ciddi, e, detaylı bir şekilde düzenlenmesini istiyor. İşte tarafların kimlik bilgileri, yani T C kimlik numarası ama kimlik kartı seri numarası, vekaletnamenin işte e, tarihi, Y M numarası gibi, ama burada en çok bence sıkıntı oluşturacak şey anlaşma bedelinden bahsediyor.
Ha,
Şimdi taşınmazın e, devri ya da sınırlı aynı hak kurulması illaki bir bedele bağlı olmalı mı? Bu bedel nasıl yazılmalı? E, diyelim ki tarafların arasında uyuşmazlık var olduğunu düşünüyoruz.
evet.
Diyelim ki bir mahsup var, başka bir ilişki vardı. E, dolayısıyla burada bu e, anlaşma bedelini illaki ben orada görmek isterim. Bu biraz şeyden kaynaklanıyor. Oraya harç onun üzerinden alınmak istenecek onun için, ama bu da ciddi bir sıkıntı yaratabilir gibi görünüyor.
Harç. Aynen öyle. Evet.
Hani bu maddeyle ilgili.
Şimdi şöyle, ben bu maddeyle ilgili e, birçok sorun görüyorum işin açıkçası.
Hı hı.
Bu kadar detaylandırdığın anda e, yani ben arabuluculuk anlaşma tutanaklarının hazırlanma biçiminde maalesef sonuçta meslektaşların hani e, ama birçok yönüyle de eksiklikler var.
Hı hı.
Mesela şurada e, şu bile büyük bir sorun. Arabulucunun ıslak imzalarına yer verilir diyor. Şimdi e biz bunu e-imzayla yapıyoruz değil mi çoğu zaman?
Evet.
Elektronik imzayla verilir diyor. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi ben bunu çok şey yapamıyorum. Bunun dışında taşınmazın tanımlayıcı bilgileri falan filan bu kadar ayrıntılı e, bilgilere ihtiyaç var mı yok mu? O da ayrıntılı bir mevzu. Zaten oradaki net ifadelerle biz o anlaşma tutanağında neye ilişkin ne, ne yapmak istediğimizi belirliyoruz. Şimdi eğer bir tane böyle e, biraz pimpirikli bir memura denk gelirsek buradan hiçbir şekilde biz o anlaşma tutanağını e, tescil ettiremeyiz.
Yapmayacak. Evet. Doğru.
Tapuda işlemini yaptıramayız.
Doğru. Doğru.
Çünkü bütün bunların mesela seri e, T C kimlik kartı seri numarası dedin.
Hı hı.
Bas, yani çok kolaymış gibi geçtin ama eminim bir memur bunu arayacaktır. Bu yok diyecektir.
Evet. Çünkü veya veya demiyor.
Ya da başka bir zorluk çıkıyor veya demiyor. Yani onun için e, buradaki e, net bir şekilde ben sorun yaratacak birçok imkan verdiğini görüyorum bu maddenin.
Gibi demiyor. Doğrudan yazmış.